Tamam. Tamam, aynen. Başımız önde. Buraya. İyi değil mi? Tamam. Peki tekrar yapacağız.
Affedersiniz. Aa, bir dakika rica edebilir miyim buraya?
Geliyor. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, burada çalışmak istiyorum ama ağırlığı arttıramadım, beceremedim bir türlü.
Yedi buçuk. Bir deneyin bakalım. Eğer hafif gelirse biraz arttıralım.
Ay çok utandım, çok kolay yaptınız. <laughs> Kusura bakmayın ne olur, beceremedim.
<laughs> Yok, o bazen takılıyor.
Aa, aa, ne hafifi, uzaktan kuvvetli görünüyorum galiba. Bu bana ağır bile.
Bence sizin kadar fit biri için bu gayet uygun. Hem biraz zorlanın ki iyi çalışsın değil mi Asena Hanım?
Aa, tanışıyor muyuz?
Barış Hoca ben. Sizi medyadan tanıyorum.
Ha öyle mi?
Ayrıca mankenlik dönemlerinizden de en büyük hayranlarınızdan biriyim.
Sahi mi? Eski bir hayranım şimdi burada. Hocam mı ya?
<laughs> Evet, öyle oldu. Ya, soğumayın, devam edin lütfen.
Peki. Oldu mu?
Seninki yine pas vermiyor.
Ne alakası var? Yok öyle bir şey. Okulda kimseye çaktırmamaya çalışıyor sadece. Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Bana evlenme teklifi etti.
Yok artık. Ne zaman?
Geçen yaz Bodrum'da hayatımın en güzel iki günüydü.
Sadece iki gün mü?
Ne yani, az mı? Okulda Selim'le bir saatini geçirmek için her şeyini verecek kaç tane kız var sen biliyor musun?
Yok yani geçen sefer bütün yaz demiştin de.
Sen bana yalancı mı diyorsun? Ben yalancı değilim. Anladın mı?
Sorun olur söylemeyin. Biri mi geldi acaba?
Hadi görüşürüz.
Ne yaşandı az önce? <laughs> Şaka falan mıydı bu? Ben anlamadım.
Ders notları.
Bu ne demek şimdi?
Bu şu demek. Şimdi sen bana böyle iki ders çalıştırıyorsun diye havalara girip üstten üstten konuşmana eyvallah diyecek değilim. Ders notları. Çalışmak istemiyorum ben.
Onur Hoca'ya ne diyeceğim ben? Söz verdim ona.
Merak etme, ben Onur Hoca'yla konuşur hallederim.
Ya tamam uzatma. Gereksiz yükseldik dün. Bitti gitti, unutalım.
Sen gereksiz yükseldin. O yüzden biz birinci çoğul şahıs kullanmayalım. Böyle dengesizliklere gelemem. Bana göre işler değil.
E ne yapalım yani? Küsüp konuşmayalım mı çocuklar gibi? Bu mu ya senin tavrın? Ne?
Mesela özür dileyebilirsin.
<laughs> Yok artık daha neler. Pardon da sen de bir ton laf saydın bana, ne çabuk unuttun. Dengesiz, katı, tutarsız. Daha sayayım mı?
Neler demişim ya. Çok çok ayıp etmişim.
Bak benim iki saat boşluğum var. Ders çalışalım diyecektim. Sen zaten on dakikasını gereksiz muhabbetle harcadın bile.
İyi. Madem bu kadar ısrar ediyorsun. Çalışalım öyleyse.
Ne ısrarı ya? Ne ısrarı ya? İyilik yapıyoruz resmen sana.
Bu kız da güzel mi değil mi karar veremiyorum.
Fıstık gibi kız işte. Daha ne olsun?
Ha, beğeniyoruz yani.
Beğeniyoruz tabii canım.
Gerçi ben de Serra'nın senden hoşlandığından şüpheleniyordum.
Serra'nın benden hoşlandığından şüpheleniyordun. Nereden çıkarttın sen bunu? Çünkü ben az önce Serra ile kapıda konuştum. Yani tavırlarından, hal ve hareketlerinden ben hiç böyle bir şey anlamadım. Sen bir şey mi duydun ya da birisi sana bir şey mi söyledi? Serra mı bir şey söyledi?
Üf, bir sakin, bir nefes al. <laughs> Allah Allah.
Dalga mı geçiyorsun sen şu an benimle?
<laughs> Dalga falan geçmiyorum. Hayır, bir şey söylemedi. Yani ben de duymadım. Hatta ben Serra'nın konuşma yeteneği olup olmaması konusunda ciddi şüpheler besliyorum. Çok acayip, asosyal bir tip.
Peki sen o zaman nereden çıkarttın Serra'nın benden hoşlandığını?
Sana birkaç kaçamak bakışını yakaladım.
Serra'nın.
Evet. Yani ilk başta bir yere oturtamamıştım. Ama şimdi puzzle tık tık yerli yerine.
Biricik sen ciddi misin?
Evet. Ama kızı çözemiyorum. Bir kere zengin. Onu anladık. Ama bizim gibi değil. Geleneksel bir hali var. Üstü başı da dökülüyor. Ay tam bir... Bu da oldukça cimri olduklarını gösteriyor. İşte bu tipler biraz özgüven yoksunu olduklarından soğuk yaparak kendilerini saklarlar. Anladın?
Anladım.
Hı. İstersen sana yardımcı olabilirim.
Eğer ki elinden bir şey geliyorsa yap.
Ama dediğim gibi kızı çözmemiz lazım. Bilgi toplamak lazım. Kimdir, nedir, ne yapıyor? Bir öğrenelim. Hedefi belirleyelim, ona göre bir strateji oluşturalım.
Asena Hanım. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Aa, yalnız bir ricam olacak.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Barış Hoca ile hemen bir program hazırlayın bana.
Tabii. Barış Hoca ile de konuşup hemen organize edelim. Detayları size mail olarak atarız.
Çok mersi canım.
Rica ederiz.